Portekiz'den öyle bir iddia geldi, herkesi kafası karıştı. Çünkü herkes Jorge Mendes'in iki prensi Jose Mourinho ile Cristiano Ronaldo'nun çok yakın olduğuna inanıyordu. Radyo programında ilginç iddia ancak tam tersi bir durum var gibi duruyor. Portekiz'de yayımlanan bir radyo programında konuşan yorumcu Pedro Alves kendisine göre bazı sırlar paylaştı. C R yediye pek çok teklif geldi. Bunlar arasında Mourinho'nun Fenerbahçe'si de vardı. Ancak Cristiano, Şampiyonlar Ligi'ne dönme şansını Mourinho var diye reddetti. Çünkü Mourinho, Portekiz Futbol Federasyonu'na sadece kendisinin Ronaldo'yu milli takıma almayabileceğini, bunu yapmaya hazır olduğunu söyledi. Şampiyonlar Ligi'ni istiyor, Ronaldo da bunu bildiği için Fenerbahçe'ye gitmedi. Hatta Galatasaray'dan teklif gelse gideceğini biliyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde yeniden oynamak istiyor. Bunu kendisine beş büyük ligden ya da Portekiz'den kimse garanti ekonomik anlamda edemez. R I V E R P L A T E D E N'de teklif geldi. Bu arada River Plate Teknik Direktörü Marcelo Gallardo, Cristiano Ronaldo'yu Kulüpler Dünya Kupası'nda oynamayı teklif ettiğini itiraf etti. Mart ayının ortasında, gayri resmi olarak, ortak bir arkadaş aracılığıyla ona şunu söyledim: hey, önümüzdeki bir Kulüpler Dünya Kupası var ve senin gibi bir çağa damga vuran bir oyuncu için orada oynamayı düşünmüyor musun? Sadece tanındığını hissetmekle kalmadı, bunu değerlendirdi, düşündü ve sonra şöyle cevap verdi: gelecek sezona hazırlanmalıyım.